Allah'ım ne olur Naci gelmiş olsun. Ne olur Allah'ım Naci gelmiş olsun. Allah'ım ne olur. Ne olur ya Rabbim. Naci sen gelmiş ol. Ne olur.
Safiye, hadi artık acıktık biz.
Tamam baba geldim.
Gülben bir tabak daha koy. Hanınki eksik kalmış.
Abla, abla. Sana çok garip, çok çok büyük bir müjde vereceğim. İnanamayacaksın. Ben ne yaptım biliyor musun? Kızma ama ne olur.
Safiye, Gülben.
Ha, ha, baba koyacağım şimdi koyacağım. Duymasın, birazdan söyleyeyim olur mu abla?
Bir tabak daha getirin dedim. Duymadınız mı? Han aç bekliyor burada.
Gerçekten çok acıktım.
Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden. Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden. Aşklar savaşlar şiirden çıkmış, yani derinden derinden. Putlar ikonlar evimde belirmiş, yani derinden derinden. Gidişler köpüşler sokakta yaşarmış, yani derinden derinden. Kadınlar çocuklar hayattan göçermiş, yani derinden derinden. Adamlar babamlar ölürmüş derinde, yani derinden derinden. İnsan özünden düşermiş bazen, yani derinden derinden.
Afiyet olsun.
Evine hoş geldin kardeşim.
Küçük bir çocukken içim çok sıcaktı, yani derinden derinden. Allah yukarıda ve toprak sıcaktı, yani derinden derinden. Dünya dönerdi ya ben de dönerdim, yani derinden derinden. Annem gülerdi ya ben de gülerdim, yani derinden derinden. Bugünlerde ruhumda korkunç bir ur var, derinlerde sinmiş semirmiş bir sansar. Sönmüş tükenmişti bitmişti sancak, yani derinden derinden. Yüzümde şu nursuz geceyi utandır, ruhum cevap ver karanlıkta saldır. Manyak bir asi gibi sapla mızrak, yani derinden derinden.